Hocam merhabalar.
Merhabalar.
Hocam bu çeşmeyi anlatır mısınız bize?
Tabii. Bakın şu kısmı fanus koymak için, yani akşamları burada yine fanuslar yağıyor. Yağ dönemi yağ, yağ kandiliyle, mum döneminde mum kandilleriyle aydınlatma noktası yani bir nevi. Şu e, kartuşun içerisinde iki tane süsen ağacı var. Uzun hep gidiyor. Uzun ömrü simgeliyor. İç içe geçmiş, kar, e, şu kartuşun içinde iç içe geçmiş motifler görüyorsunuz. Bu iç içe geçmiş hayat ağacı. Kenarlarda iki tane lotus var. Ortada bir tane İslam'ın yıldızı var. Yani e, geceleyin gökyüzünü simgeliyor. İki tane de güvercin var. Güvercin evlerde bereketi, evet, bolluğu simgeliyor. Çeşme alanlığına koymuşlar. E, evde kötü ruhlara, kötü şeylere tezat olsun diye, iyiliği çağrıştırsın, bereketi, bolluğu çağrıştırsın diye.
Teşekkür ederiz hocam.
Evet.
Hocam burası neydi bu şu an konak gibi olan yer?
Burası valinin kadınlara meslek edinme kurslarının e, verildiği bir alandı. Yukarıda mesela çinicilik, işte ne bileyim gümüş işlem, işlemeciliği, mozaik işlemeciliği, altlarda defne sabunu atölyeleri, bildiğin atölyeler. Bu meslekleri edip bunlardan katma değer elde etmeye çalışıyorlardı hanımlarımız. İpekçilik vardı, işte sepet örgücülüğü filan. Bütün şu odaları, gördüğünüz odaları kullanıyorlardı. Valiliğin envanterinde büyük ihtimalle tekrar restore edilecek. Bakın yukarıda görünüyor zaten.
Evet.
Kuaför atölyesi yazıyor, gördünüz mü? Kuaför atölyesi. Yukarının da işlemeleri çok zengin. Ee, tavanlardaki işlemeler.
Peki hocam iki seneye yakındır bu depremden sonra buralar mesela kaderine terk edildi. Kültür Bakanlığı bununla ilgili bir çalışmaları var mı?
Kültür Bakanlığı şehir içerisinde Büyükşehir Belediyesi'ne işte bazı e, kurum ve kuruluşlara ait olan yerleri sordu. E, restorasyonla uğra- uğraşamayacak olanların kilerini kendi envanterine aldı. Onunla ilgili protokoller yaptı. Büyük ihtimalle çoğunu restore ettirecek. İleriki dönemlerde ne yapacağını bilmiyoruz. Geri mi verecek, farklı amaçlar için mi kullanılacak bilmiyoruz. Fakat sizin de söylediğiniz gibi iki yıl çok büyük bir süre. iki yıldır buralara e, güvenlikler atanıp, yani alanlara en azından ev ev güvenlik koyamayacağımız için bin üç yüzün üzerinde konak var. En azından alanlara güvenlikler e, yerleştirilip bu alanların kon- kontrol altında tutulması lazımdı.
Evet.
E, süslemesi değerli, taşı değerli, işte ne bileyim e, biliyorsunuz yangınlar devam ediyor. Şu alanların yanması hoş olur mu? Şunun, şu bordürleri, çevresindeki şu işlemeleri, nakışları yapacak ahşap ustalarımız artık yok ki.
Evet. Mümkün değil. Evet.
Bunun, bunlar e, lazerle veya günümüz teknolojiyle yapılmış e, sanat eserleri değil.
Evet.
Şu şekilde mesela bir sekinin yıkılması, bunu şu an dizecek taş ustalarını bulmakta çok zorlanıyoruz.
Camilerde restorasyon süreçleri devam ediyor, kiliselerde. Ama en büyük sorun kalifiye eleman problemi. Yani taş ustası, e, bunun sanat değerini bilen, bunun doğru uygulamalarla yapabilecek çok az insan var.
Evet. Hocam izninizle ben böyle bir e, bu eseri şöyle kısa bir videoda olsa çekeyim.
Tabii.
Müthiş bir işçilik. Dediğiniz gibi hocam şimdi bunları yapacak ustalar yok artık.
Evet, evet, haklısınız. Yani elbette yapılabiliyor, ee, ama zorlanıyorlar yani.
Peki sizce bu tamamen mesela restore edilirse tamamen yıkılır mı yoksa ufak da olsa bazı iyileştirmeler mi yapılır buraya?
Şimdi buranın, e, burası yakın bir dönemde, bundan beş on yıl önce restorasyon gördüğü için bunun projesi ve röleveleri mevcut. E, restorasyon sürecinin çok uzun süreceğini tahmin etmiyorum. Bir yıl, bir buçuk yıl içerisinde hani şeyler çok daha ağır hasarlı ibadethanelerimiz. Ama bu e, en azından yıkılmamış, taşları yerinde duruyor. Size bir tane daha konak vereceğim. O çok ağır hasarlı. O konaklarla ilgili sıkıntılar yaşanacak. Çok ağır hasarlı.
Evet.
Taşı eksik kalacak. E, günümüzde işte çevre vilayetlerden, yani Maraş'tan veya işte e, farklı taş ocaklarından taş temin edilecek. E, bütünlüğü bozacak. Mesela şu, şu gördüğünüz kuş takaları da renk e, farklılıkları oluşacak restorasyon sırasında. Onun da diğer renge e, uyum sağlaması için zaman gerekiyor. Bir zaman süreci. O da kirlenecek, havayla temas edecek, o oksijenle temas edecek ki yanındaki orijinal taşa benzesin.
Hocam peki buradan yetkililere nasıl bir mesaj vermek istiyorsunuz?
Vallahi şimdi aslında şehrin Hatay'da diğer illerimizde de olduğu gibi e, büyük bir barınma sorunu var. Herkes önce bir barınma yeri istiyor, ardından iş yeri istiyor. Şu an kültürü, sanatı, tarihi pek düşünen yok. Ama ben yetkililerimizi uyarıyorum. Bakın, Antakya gibi kadim kentlerin satabileceği pek bir şey yok. Bu tür kentler tarih, kültür ve sanatını pazarlayabilir. Bu kentin kaderidir tarih, kültür, sanat ve tarım. Şimdi eğer biz buraları ayağa kaldırmazsak, geç kalırsak, yine yangınlarda, yıkıntılarda kaybedersek bu yerleri, bizim destinasyon noktalarımız azalır ve turizme gerekli önemi vermediğimiz anlamına gelir. Sonra satacak bir şey bulamayız, pazarlayacak bir şey bulamayız.
Evet. Zafer Yavuz Hocam teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim.
Çok sağ olun. İnşallah sizin bu mesajınız en kısa zamanda yetkililere ulaşır ve vatandaşlarımız da biraz duyarlılık gösterirse, buralara daha dikkatli bir şekilde bakarlarsa
İnşallah. Evet.
herhalde fazla bir zarar görmez. Evet, şurası da mahzenimiz. Eski Antakya evlerimizden güzel bir örnek.
Evet.
Maalesef diğer eserler gibi o da kaderine terk edildi. Videomu dinlediğiniz için, izleme sabrı gösterdiğiniz için teşekkür ederim. Saygı ve selamlarımla.